Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım, umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran, İmanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum, umarım hepsi beğenirsiniz karamel yapma imzasında aşağıdan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetim geri bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seherin aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer sizde diziyle ilgili yepyeni görüşmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle arkadaşlar. Hoşça kalın.